Gecesi. Ol gece kim doğdu ol hayrul beşer hanesi an. Gökler açıldı ve feth oldu zulem. Üç melek gördüm elinde üç alem, biri meşrik, biri mağribde anın, biri damında dikildi Kabe'nin nur. Yüzleri nurundan evim doldu nur. Çevre yanıma gelip oturdular. Muhammed Mustafa'yı birbirine kuştular. Dediler oğlun gibi hiçbir oğul yaratılan cihan gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri cemil bir anaya vermemiştir ol.
Sahbihi ecmaîn. Allahümme ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim vehdina ve veffikna ila'l hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketi hatematil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Kerim ve'fu anna ya Rahim veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey zamanın ve mekanın sahibi, mülkün ve melekutun yekana sahibi Yüce Rabbimiz, Mübarek üç aylarla birlikte tekrar birliğine, büyüklüğüne, yüceliğine şahidiz. Yüce zatına bütün samimiyetimizle yalvarıyoruz. Af ve mağfiretin bol olduğu bu aylarda dualarımızı, namazlarımızı, niyazlarımızı, ilticamızı kabul eyle ya Rabbi. Ey namazla bizleri dirilten Yüce Mevlamız, kıldığımız namazları dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Bizleri namaza sadakatle bağlananlardan ve Kur'an'ın emirlerine, Yüce Zatının emirlerine hakkıyla icabet eden kullarından eyle ya Rab. Ey rahmeti gazabından üstün olan Yüce Rabbimiz, rahmet ve keremine, inayet ve nusretine, yardımına, her şeyimizde sana muhtacız. Bizleri merhametinden, inayetinden, yardımından mahrum bırakma Allah'ım. Ya Rab, Peygamber Efendimizin hüzünlerini giderdiği, Peygamber Efendimizin hüzünlerini giderdiğin, ümitlerini yeşerttiğin gibi bizlerin de, ümmetin de, ümmeti Muhammed'in de senin yardımına muhtaç olan bütün mazlumların, başta Gazze, Filistin, Doğu Türkistan olmak üzere bütün mazlumların da hüzünlerini, acılarını, kederlerini içinde bulunduğumuz mübarek üç aylar hürmetine gider ya Rabbel Alemin. Ey tevbe edenleri çok seven ve tevbeleri kabul eden Yüce Rabbimiz, hata ve günahlarımızdan nedamet duyup tevbe ve istiğfar ediyoruz. Kabul buyur Allah'ım. Ey affetmeyi seven, affedici olan Rabbimiz, Allah'a ortak koşmayan kimselerin günahlarının bağışlanacağı ve sonunda cennete girecekleri müjdesini verdin. Depremde vefat eden bütün kardeşlerimizi, bizleri ve cümle geçmişlerimizi affeyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, senden başka sığınağımız yok. Rahmetine güvenip mağfiretini umarak sana yalvarıyoruz. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri ve bütün geçmişlerimize bağışla Allah'ım. İsmi Azam'ın hürmetine, hidayet rehberi kıldığın Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine, mübarek üç aylar hürmetine, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, günahsız yavrularımız, beli bükülmüş ihtiyarlarımız hürmetine, duası kabul olunan nazlı kulların hürmetine bizlere affeyle, dualarımızı kabul eyle ya Rabbel Alemin. Ya Hafiz, Ya Fettah, Ya Selam, her türlü kötülükten, sıkıntıdan muhafaza eyle, koruyup gözetle bizleri Allah'ım. Muhtacız bize vereceğin her türlü hayra. Aç bizlere hayır ve iyilik kapılarını, esenlik ihsan eyle milletimize, memleketimize, ülkemize, ümmeti Muhammed'e ya Rabbel Alemin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne istediyse biz de istiyoruz. İkram eyle, kerem eyle, lütfeyle ya Rabbel Alemin. Nelerden sana sığınmışsa, sana iltica etmişse biz de sana sığınıyoruz. Bizleri emanına al ya Rabbel Alemin. Ya Rab, okunmuş olan hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı başta sevgili Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu alilerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Onun ehlinin, ehli beytinin ve ashabının ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Vatan, millet, din, bayrak ve Kur'an için canını seve seve feda eden bütün aziz şühedanın da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Burada bulunup da bu duaya amin diyen kardeşlerimizin ahirete irtihal etmiş olan bil cümle geçmişlerine ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rab, özellikle ve haseten ikinci yılında asrın depreminde şehit olan binlerce kardeşimizin de ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Göndermiş olduğumuz bu hediyelerimizi ruhlarından haberdar eyle ya Rab. Ruhlarını şad, makamlarını âli eyle ya Rabbel Alemin. Geride bırakmış olduğu yakınlarına, sevenlerine, bütün bir Necip milletimize de sabır-ı cemil ve metanetler lütfeyle ya Rab. Bizleri de böyle bir acılarla imtihan etme ya Rabbel Alemin. Bütün afatlardan, zelzeleden, sellerden, bütün afetlerden biz sana sığınıyoruz. Sen bize kereminle yardım eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rab, duaların kabul olunduğu, icabet vakti olan şu ezan vaktinde sana yalvarıyoruz. Bütün dualarımızda on beş aydır Gazze var, Filistin var, Doğu Türkistan var. Ya Rabbi, bütün samimiyetimizle, acziyetimizle ve iç yangınımızla sana yalvarıyoruz. Ya Rabbi, Gazze'deki, Filistin'deki, Doğu Türkistan'daki o kardeşlerimizi acı çektiren